Yeni bir protokol imzaladım. Al sen de incele. Ondan sonra imzala. Bu boşanma işi bitsin. Evde alacağım size siteden. Annenle birlikte oturursunuz. İş bulana kadar söylediğim nafakadan fazlasını yatıracağım. Bu sizin ihtiyaçlarınızı karşılar. He bu arada söylediğimin dışında hesabına farklı bir tutar daha yatıracağım. Onu da buraya yazdım. Al oku. Ondan sonra da imzala. Tamam. Ne oldu? Bir şey söylemeyecek misin?
Ben senden hiçbir şey istemiyorum. Tek kuruş istemiyorum. Ona göre yap sözleşmeni.
Anladım. Ben senin ne yapmaya çalıştığını çok iyi anladım. Bu iş uzasın istiyorsun, öyle mi?
Uzatan ben değilim Kuzey ya. Sensin. Ya ben senden ev istemiyorum, para istemiyorum. Senden hiçbir şey istemiyorum. Boşa beni bitsin bu iş.
Aklınca vicdan yaptıracaksın bana. Peki sonra ne olacak? Bahar tek başına aç bilaç sokaklarda kaldı. Ben Bahar'dan boşanmaktan vazgeçeyim diyeceğim mi sanıyorsun? Ha? Bahar, birazcık gururun varsa bu işi uzatmazsın.
Bir gururuma laf etmediğin kalmıştı. Onu da yaptın.
Görüyorsun değil mi? Senin yüzünden kardeşinin düştüğü şu durumlara bak.
Ben gurursuz değilim Kuzey. Boşanacaksan boşan ama beni paranla ezme. Ya ben de boşanmak istiyorum. Ne yapıyorum ki ben?
Bahar, yeter. Mağdur oynamaktan vazgeç. Sen de sütten çıkmış ak kaşık değilsin, değil mi? Arkamdan bir sürü işler çevirdin. Bu evlilik bitmesin diye bir sürü oyunlar oynadın. Yalan mı? Ha? Hatırla. Senin oyunların yüzünden biz seninle evlendik. Değil mi? Yokla hafızanı. Hatırlıyor musun?
Kuzey ben seni sevdim. Ya yuvamızı korumak istedim. Tek suçum bu.
Bahar, bana bu evliliğin devam etmesi için tek bir sebep söyle. Hani yuvanı koruyacaksın ya. Sözde yuvanın dağılmaması için bana tek bir sebep söyle ya. Bir tane bir sebep söyle.
Kuzey.
Sıla?
Bahar... Bahar ha...
Sıla sen e, karışma. Karışma.
Ama bilmesi lazım.
Durun tahmin edeyim. Cavidan Hanım el yükseltti. Boşanmak için bu evi de istiyor, değil mi? Bunu mu bilmem gerekiyor?
Kuzey. Bahar... Bahar senden...
Kız ben senden hiçbir şey istemiyorum. Gerçekten senden hiçbir şey istemiyorum. Hepsi annemin oyunları zaten. Biz ayrılalım. Bitsin bu iş.
İyi tamam. Al. Ben benden hiçbir şey istemediğin bir protokol daha hazırladım. Hadi imzala, oku imzala. Bitsin bu boşanma işi. Hadi. Al. Hadi. Madem öyle. Hadi. Tam senin istediğin gibi bir protokol. Birbirimizden hiçbir şey talep etmiyoruz. Ne oldu? Bahar. Bak ellerin titriyor. Para almadan boşanmak istemiyorsun değil mi? Tam tahmin ettiğim gibi. Nedense hiç şaşırmadım. Sen istiyorsun ki bu iş böyle karşılıklı çekişmeli olsun. Böyle huzursuz, sıkıntılı bir boşanma sürecimiz olsun. Onu istiyorsun değil mi? Neyi? Peki tamam. Sen nasıl istersen öyle olsun. İmzalamazsan imzalama. Kendin bilirsin.
Ama teyzem. Aa, Bahar mı o?
Kuzey. Kuzey yeter tamam. Tamam.
Sıla ne dedim ben? Yanlış bir şey mi söyledim? Ha? Olup bitenin dışında farklı bir şey mi söyledim?
Bravo Kuzey. Bravo, ne yaptın ettin yine ağlattın kızı.
Sen bu işe karışma. Sakın bu işe karışma.
Bahar, niye ağlıyorsun kızım sen? Kuzey, sen ne yaptın, ne söyledin de bu kızı bu kadar ağlattın ha?
İhale yine bana kaldı değil mi? Ben iki tane farklı protokol hazırladım. Bir tanesinde hiçbir şey istemediği versiyonu var. Diğerinde de diğer versiyon var. Benim ona verdiğim versiyon. Ama imzalamıyor. İstemiyor. Bahar Hanım ikisini de imzalamak istemiyor. Ben ne yapmış olabilirim? Söyle bana. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen açık açık bana şunu söyle. De ki bana, ben senin yakandan düşmek istemiyorum de ya. Seni bırakmayacağım de Bahar. Bunları söyle bana.
Kuzey yeter. Yeter artık, ne olur yeter.
Kuzey, ofisten sekreterin arıyor.
Ulaşamamış sana, acilmiş.
Sağ ol. Alo. Bir dakika bekle. Evet. Sıla.
Kuzey.
Ben iki günlüğüne Ankara'ya gidiyorum. Ya aslında iş için mecburum. Hadi sen de gel.
Kuzey, Bahar bu haldeyken nasıl gelirim? Olmaz.
Sıla, bak birazcık da kendini düşün. Hep başkalarını düşünüyorsun. Bahar'la Cavidan sana burada rahat vermez.
Yapamam Kuzey.
Evdekiler laf eder diye mi düşünüyorsun? Bak ben onu da programladım. Ben şimdi giderim. Sonra Hüsnü gelir seni arabayla alır. Tamam?
Olmaz.
Ya Eymir'e gideriz. Bak bu mevsimde Eymir çok güzel olur. Sonra oradan çıkarız Atakule'ye gideriz. Atakule'den sonra sana Anıtkabir'i gezdiririm. Ya çocukken hayalini kurduğun her yeri gezdireceğim sana. Hadi.
Yapamam.
Bak sana söz veriyorum. İki ayrı oda tutacağım. Tamam beklemesi çok zor biliyorum ama evlenene kadar böyle yaparız artık. Ne yapalım?
Olmaz Kuzey. Şimdi olmaz. Hadi sen git.
İyi peki tamam seni zorlamayacağım. Hiç kimse yok. Gel bir doya doya sarılayım sana. Bu iki gün nasıl geçecek senden ayrı?
Dikkatli git.
Seni üzmeden izin verme tamam mı? Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Yolun açık olsun.
Seni çok özleyeceğim.